Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borun. Ne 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 ne. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borun. Ne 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 ne. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borun. Ne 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 ne. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borun. Ne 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 ne. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borun. Ne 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 ne. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borun. Ne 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 ne. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borun. Ne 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 ne. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borun. Ne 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 ne. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borun. Ne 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 ne. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borun. Ne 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 ne. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borun. Ne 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 ne. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borun. Ne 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 ne. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borun. Ne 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 Nı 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 nı. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borucu. Nı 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 nı. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borucu. Nı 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 nı. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borucu. Nı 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 nı. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borucu. Nı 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 nı. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borucu. Nı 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 nı. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borucu. Nı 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 nı. Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bro borun borucu. Nı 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 nı.